Merhaba arkadaşlar, ismim Gökhan. Ee, sizlere Knighton Consultancy'den sesleniyorum. Günlerden yirmi yedi Nisan Pazar. Güzel bir pazar dilerim hepinize. Ee, size Knighton Consultancy'yi tanıtmak isterim. Ee, Knighton Consultancy bir yurt dışı eğitim danışmanlık şirketi. Ee, şirketimizin merkezi İngiltere'dedir. Ee, yurt dışında da değişik ülkelerde e, e, agentlarımız e, bulunmaktadır. Birinci amacımız e, yurt dışına gitmek isteyen öğrencilere, e, bunlar Amerika, Kanada, İngiltere, Almanya, Fransa, İspanya, Malta, Dubai e, gibi ülkelere de okumak isteyen e, öğrencilere e, elimizden e, gelen e, bütün profesyonelliğimizle hizmet vermek ve onları e, istedikleri bölümlere e, yerleştirmek, e, uygun ol-, olan bölümlere yerleştirmek daha doğrusu. E, çünkü herkesin puanı farklı farklı oluyor, kriterleri farklı farklı oluyor, e, bütçeleri farklı farklı oluyor. E, bütçesine göre, e, mezuniyet derecesine göre, yabancı dil durumuna göre, e, en, e, makul bir üniversiteye ya da bir bölüme yerleştirmek ve vize almalarında, e, yardımcı olmak, yerleşmelerinde yardımcı olmak, kalacak yer, e, problemlerinde yardımcı olmak, e, işte uçak, e, seyahatlerinde yardımcı olmak, burs almalarında yardımcı olmak gibi, e, bir sürü hizmet veriyoruz. Bunun dışında, e, yabancı dil eğitimi için de yurt dışına gitmek isteyen öğrencilere, e, gene yar-, yardımcı oluyoruz. Özellikle İngiltere, e, başta olmak üzere. E, okul gruplarına ya da, e, sekiz ile on yedi yaş arasındaki öğrenci gruplarına da yaz okullarında uygun, e, uygun büt-, bütçeli dolu dolu bir, e, yaz programı ya da m, bahar programı ya da bir kış programı, e, hazırlıyoruz, ayarlıyoruz, e, ve unutulmaz anlar biriktirmelerine, e, yardımcı oluyoruz. Teşekkürler.